Sayın Erdoğan darbeci Sisi diye meydanlarda sesleniyordu değil mi? Onun olduğu salona girmem, oturduğu masaya oturmam diyordu. Kendi ağzından hangi ifadeleri kullanmış? Şöyle kısa bir videoda hemen.
Sisi denilen kişi şu anda Mısır'da böyle bir yöneticidir ve ben kendisi için her zaman onu söylüyorum. Bir zalimdir.
Şimdi son zamanlarda Mısır'la ilişkiler konusunda ne demiş aynı kişi? Bir de onu izleyelim.
Mısır'la istihbari görüşmelerin yapılması farklıdır. Yaparız. Hiçbir bizim açımızdan engel yoktur. Dünyanın neresinde bir mazlum, mağdur, garip, hakkı hukuku ihlal edilen insan varsa tüm gücümüzle biz onların yanında yer aldık, alıyoruz ve alacağız. Suriye'den Filistin'e, Somali'den Arakan'a kadar her yerde bu onurlu duruşumuzla insanlığa örnek oluyoruz.
Peki nerede o ezilenlerin gür sesi? Nerede? Nerede sözüm ona suskun dünyanın hür sesi? Lafa gelince, nutuk atmaya gelince tamam. Bol bol konuşuyorlar. Uygulamaya gelince niye susuyorsunuz diye ben buradan soruyorum. Bir ey de keşke şu Doğu Türkistan'da zulüm gören kardeşlerimiz için niye çekmiyorlar diye hayretle izliyoruz. Bakın bunların gücü var ya arkadaşlar, bunların gücü. Bir mikrofon bulunca sizi eleştiren yaşlı bir insanı hapse atmaya yetiyor ancak. Kendi vatandaşı, kendi vatandaşı. Bunların gücü bir tweet attı diye bir genç kardeşimizi alıp hemen gözaltına koymaya yetiyor. Bunların gücü gazetecilere, aydınlara ve onları işten kovdurdukları patronlarına ancak yetiyor. Erdoğan, Bahçeli, sizlere ne oluyor ya? Biz sizi böyle bilmezdik. En azından söylediğiniz, savunduğunuz başka, bu konudaki duruşunuz başka. Acaba diyoruz bilmediğimiz bir şeyler mi var ya bu Çin'le ilişkilerde? Acaba bir karanlıkta bir konu mu var? Birkaç konu mu var da konuşamıyorlar diye de aklımıza gelmiyor değil. Çok uzakta değil. Birkaç sene önce ne diyormuş bir dinleyelim tekrar.
Diyorum ki Şanghay İşbirliği Teşkilatı'na gelin Türkiye'yi alın. Bizi de bu sıkıntıdan kurtarın.
Шанхайская организация сотрудничества.
Tabii oradan da red cevabı geldi, o ayrı, onu karıştırmayalım ama. Oraya bile almıyorlar yani, durum bu. Ama kendilerini Şangay Beşlisi içinde görmeye çalışıyorlar değil mi? Şimdi bakın daha yeni ekonomi dibe vurunca ne söylüyorlar, bir de onu dinleyelim.
Kendimizi başka yerlerde değil, Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kurmayı tasavvur ediyoruz.
Durum bu. Bir sabah kalkıyorlar, haçla hilali çakıştırıyorlar değil mi? Onu da dinledik. Haç hilal, haç hilal. Bir gün Şangay Beşlisi'nde olmak istiyoruz diyorlar. Bir başka sabah da kalkıp Avrupa Birliği güzeldir diyorlar. Şimdi ben de diyorum ki buradan Sayın Erdoğan biraz yavaş. Bunu artık sizin klasik U dönüşlerinizle falan da açıklayamıyoruz. Ülkeyi yayık ayranına çevirdiniz ya. Çalkalayıp duruyorsunuz memleketi. Sizin yandaşlarınız var. Peşinizde bir sürü kuş sürüsü var. Pelikan melikan bir sürü. Bunlar helak oluyorlar. Başlarını bir sağa bir sola çarpıyorlar. Sağa sola savruldıkça onlar da hızlarını alamıyorlar, devriliyorlar. Yine de peşinizden koşmaya çalışıyorlar. Tabii işin ucunda bir sürü menfaat var, o ayrı ama ben diyorum ki biraz yavaş ya. Bu koskoca ülkeye bu kadar zikzak çizdirilmez. U dönüşünü bırakın artık, bir o tarafa bir bu tarafa, yazıktır, günahtır. Bir ülkenin bir stratejik hedefi olur. Bu sert U dönüşleri değerli arkadaşlar gerçekten halkımızın da başını döndürüyor. Ve diyoruz ki ya U dönüş yapın da biraz yavaş yavaş yapın. Öyle bir anda dönmeyin. Normal hızla alın şu virajları diyoruz. Sayın Erdoğan diyoruz, bakın bu keskin U dönüşlerine bu millet yetişemiyor. Arkadaşlar ne diyorlar bakın, çok önemli bir atasözü değil mi? Keskin sirke küpüne zarar. Keskin sirke küpüne zarar. Peki ben şimdi hükümete soruyorum. Aklınız neredeydi diyorum. Doğu Akdeniz'deki ülkelerin hemen hemen hepsiyle ilişkileri tek tek bozarken aklınız neredeydi diyorum. Mısır Dışişleri Bakanı da çıktı ne dedi biliyorsunuz geçen gün. Dedi ki siz önce dedi bizim şartlarımızı kabul edin. Bizim şartlarımıza uygun adımları önce bir atın görelim bakalım. Ondan sonra ilişkileri belki normalleştiririz dedi. Bakın bak. Şart ileri sürüyorlar ha. Niye? Söze inanmıyorlar. Nasıl inansınlar ki? Bir gün öyle, bir gün böyle. Lafınıza güvenmiyoruz diyor yani. Önce bir adım atın görelim de samimi misiniz değil misiniz? Ondan sonra belki ilişkileri düzeltebiliriz diyorlar. Arkadaşlar bakın inanın içimiz yanıyor. Koskoca ülke bu duruma düşürülemez. Milli yerli bir dış politika bu olamaz. Yazık. Durum bu. Şimdi Mısır'da normalleşmeyi bile beceremiyorlar. Normalleşmeyi bile ellerine yüzlerine bulaştırıyorlar. Bunlar öyle bilenlerle çalışmıyorlar ki. Hatta bu çok bilmiş diyorlar ya, çok konuşuyorlar. Kafalarına bir şey takıyorlar, onun peşinden gidiyorlar. İşi bilenle konuşmadıkları için, bilenleri işi sürece katmadıkları için de bu ülke zarar görüyor. İnanın bakın arkadaşlar, ben daha önce de söyledim. Bunlar ekonomide bir bakkal çırağının yapamayacağı hataları yapıyorlar ya. Bakın dış politikada da uluslararası ilişkiler bölümünde, bir üniversitenin uluslararası ilişkiler bölümünde daha birinci sınıf talebe olan bir üniversite öğrencisine götürün bu konuları, inanın size doğrularını yazar. Bunların yaptığı hatayı yapmaz ya.
Ve bu kadar önemli meselelerde böyle basit hatalara düşen bir ülkeye kim niye güvensin, nasıl güvensin? Sonradan tabii uyandılar ama dediğim gibi Çin-Türkiye ilişkileri de bundan zarar gördü. Ve değerli arkadaşlarım, gerçekten böylesine oyalayıp daha sonra bu hale getirmek ilişkileri tam bir beceriksizlik örneği. Değerli arkadaşlar, biz diyoruz ki bakın artık madem beceremiyorsunuz, madem bu işi bilmiyorsunuz, işi bilenlere bırakın artık diyoruz. Yapacakları bu. Bu ülkeye daha fazla yazık etmeyin diyoruz. Öyle bir kişinin dürtüsüyle, duygusuyla koskoca ülkenin ekonomisi yönetilmez diyoruz. Dış ilişkileri yönetilmez diyoruz. Biliyorsunuz şu anda Çin'le olan ilişkilerde bir başka önemli konu var. O da Doğu Türkistan'daki gelişmeler. Ve bütün bu olup bitenlere, bu insan hakkı ihlallerine Sayın Erdoğan daha çıkıp da en ufak bir ifadeyle dahi itirazını dillendiremedi. Ne Erdoğan'dan ne Bahçeli'den tek kelime itiraz duymuyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten ibretle izliyoruz ya. Hani ilke? Hani insanlık? Tabii bir de küçüğün de küçüğü ortak var, artık onu saymıyorum. Zaten o neredeyse karşı takımın oyuncusu gibi biliyorsunuz. Bütün sözleri öyle. Hani rotayı çiziyorum diyen küçük ortak var ya. Ama lafa gelince tabii şu andaki hükümet sağa sola böyle yerli milli dersleri vermeye çalışıyor. Kimse de artık almıyor, kusura bakmasınlar. Lafa gelince tüm dünya mazlumlarının sesi olduklarını iddia ederler. Lafa gelince dinimizin kutsallarını da siyasete alet ederler. Din kardeşliğinden bahsederler. Ama bütün dünya Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde çok ciddi insan hakları ihlalleri olduğunu konuşurken, çeşitli ülkeler tarafından hatta artık soykırım ifadesi dahi kullanılırken maalesef burada derin bir sessizlik var. Milletimiz adına ben burada Sayın Erdoğan'a bir soru sormak istiyorum. Türkiye sizin yüzünüzden yalnızlaştı. Hiç uzaklara gitmeyin. Suçluyu, sorumluyu başka yerlerde aramayın. Türkiye sizin yüzünüzden saygınlığını yitirdi. Bunun açıklamasını da siz yapmak zorunda diyorsunuz diyoruz. Bu milletin parasıyla bu millete yıllardır korku saçtınız diyoruz. İletişim Merkezi'nin, diğer adıyla algıları ayarlama merkezinin eliyle bu millete korkuyu siz pompaladınız. İkinci Dünya Savaşı öncesinde o dönemde dahi görülmedi neredeyse böylesine bir propaganda makinasının bir algı dünyası oluşturarak koskoca ülkenin vatandaşlarını gerçeklerden uzak bambaşka yerlere götürmeye çalışmak. Böyle bir şey olmaz. Yok düşman çok, yok risk çok, yok beka sorunu var diyerek halkımızın milli ve dini duygularını istismar ettiniz diyorum onlara.
Diğer ülkelerle Türkiye'nin arası bozulunca ihracatımız sınırlandı. Yatırımcımız, üreticimiz, fabrikalarda çalışan işçilerimiz zarar gördü, işlerini kaybettiler. Sizin bunca zamandır Avrupa'yla, Avrupa Birliği'yle, NATO'yla, Batı'yla, Mısır'la, Körfez ilişkileriyle komşularımızla yaptığımız kavgaların bu milletin sırtına yüklediği maliyet ne olacak diye soruyorum. Bunun her birinin bir maliyeti var. Bunun bazıları ekonomik maliyet, bazıları uzun vadeli stratejik kayıp. Oradan maliyet. Ve değerli arkadaşlarım, ne oldu sonuçta? Şu son birkaç haftadır bile ne oldu? Hem ekonomideki kötü yönetimin hem dış politikadaki kötü yönetimin sonucunda işte tekrar döviz kuru aldı gitti. Ülkede yatırım yapan insan bırakmadı bunlar. Bu milletin sırtına yüklediğiniz maliyet ne olacak? Bunu çıkıp anlatmayacak mısınız? Soruyorum kendilerine. Niye soruyorum? Niye Sayın Erdoğan'a soruyorum? Çünkü çok istedi. Ve bütün yetkiyi tek elde, tek imzada toplamak isteyen kendisi. 2017'deki referandumda, 2018 seçimlerinde ne dedi? Bana bir yetkiyi verin, bakın nasıl bu sorunlar çözülürmüş, nasıl faiz düşermiş, nasıl enflasyon düşermiş bir göstereyim dedi. Ve tek imzayla tek yetkili kişi olmayı isteyen kendisi. Ama siz eğer tek imza atan, tek yetkili olursanız bütün bu olanların da tek sorumlusu siz olursunuz.